Yavaş yiyip için tabii ki besinleri uzun uzun çiğneyin diyor.
Bu çok önemli o. Yavaş yavaş ve dikkatle yerseniz, benim tabirimle 20 ile 40 kez çiğnemeyi becerebilirseniz, çünkü midenizin dişi yok.
Hı hı. Evet.
Onu dişinizin fonksiyonu önemli ve ağzınızda kalan besinlerin ağızdaki sindirim fonksiyonlarıyla da sindirilmeye başlandığını unutmayın. Bir de şunu unutmayalım. Biz mikrobiyom deyince hep kalın bağırsaktaki bakterileri anlıyor gibi görünüyoruz. Yanlış.
Hı hı.
Ağzımızın içinde de bir mikrobiyota var. Yani oral mikrobiyota dediğimiz bir mikrobiyota. Bu da son derece önemli.
Evet, tabii yemekte su içmeyin diyor Osman Hocam.
Evet.
Yani normalde yemeklerimizde su bulunur.
Midenizin asit yükü iyi olacak ki ağızla aldığınız herhangi bir zararlı bakteriyi mideniz hemen öldürsün, yok etsin.
Hı hı.
Ve hazım içinde o asit yükü önemli. Hazım için gerekli olan asit yükünü siz dilüye ederseniz, sulandırırsanız o hazım sistemi yeterince iyi çalışmaz.
Sebzeleri buharda pişirin ve haşlayın.
Çok daha, çok daha hızlı ve çok daha etkili bir çözüm ortağı haline getirirsiniz bağırsaklarınıza, besinlerinizi.
Evet, tabii yemek yerken sakin olun, stresliyken yemeyin. Bence stresliyken ve açken alışveriş de yapmamalıyız diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Peki, sıcak sıvı içecekleri biraz soğuduktan sonra ya da pipet kullanarak tüketin diyor Osman Hocam.
Evet. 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 Yani sıcak içecekleri yaparak içtiğiniz zaman o içtiğiniz gaz, yuttuğunuz gaz haline gelir. İçerken yuttuğunuz gaz da sizin midenizi şişkinliğe, dolgunluğa ve hazım sisteminizin rahatsızlığına yol açar. Sıcak içecekleri soğutarak içmekte, hiçbir şeyi çok sıcak ve çok sıcak içmemekte bence fayda var.
Daha çok zerdeçal, daha çok meyve, daha çok sebze tüketerek hem kanserden korunalım hem de daha sağlıklı beslenelim diyor, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Bravo. Bravo. Evet, evet. Yani zerdeçalı bakteriler yiyip içmezler. Ama bağırsağınızdaki zerdeçal yükünün çok olması demek, vücudunuza giren zerdeçal gücünün çok olması ve vücudunuzun daha az iltihaplanıp daha az paslanması, daha az şekerlenmesi demek. Ama sebze ve meyveler o bakterilerin gerçek dostları. Tam tahıllar o bakterilerin gerçek dostları. O bakteriler et yemiyorlar efendim.
Hı hı.
Balık yemiyorlar, tavuk yemiyorlar, yoğurt yemiyorlar, peynir yemiyorlar. Bakterilerin selüloza, sindirilebilir nişastaya ihtiyaçları var ve sindirilemeyen nişastaya ihtiyaçları var. Sindirilemeyen nişasta kalın bağırsağa geçtiği zaman bakteriler bayram ediyor. Nerede sindirilemeyen nişasta olur? Patatesi haşlarsın, soğutursun, öyle yersen o sindirilemeyen nişastaya dönüşür. Daha az kilo yapar. Makarnayı sıcak değil de soğuk yersen sindirilemeyen nişastaya dönüşür, daha az kilo yapar. Pilavı pişirdin, bir gece buzdolabında beklettin, ertesi gün yedin, sindirilemeyen nişasta, bağırsaktaki bakteriler Allah razı olsun der.
Nasıl marifetleri var bu zerdeçalın?
Şimdi Osmanlı mutfağında bizim şu andaki mutfağımızdan çok daha fazla bir zerdeçal kullanımı vardı. Çünkü Türkiye, bizim Anadolu coğrafyası aslında bir baharat yolu.
Yani İpek yoluyla baharat yolunun birleştiği tek coğrafi konum Türkiye. Baharat yolu deyince de Hindistan'dan gelen birçok baharat ve tabii bu arada zerdeçal çok yoğun tüketiliyordu. Şimdi daha az tüketiyoruz. Biz de gayretli bir şekilde, ısrarlı bir şekilde bu zerdeçalı biraz daha mutfağa sokmaya çalışıyoruz. Zerdeçalın muazzam sağlık faydaları var çünkü bunu hak ediyor. İçindeki türmeronlar, kurkumoid dediğimiz moleküller nedeniyle hem kansere karşı hem bağışıklığı güçlendirme yönünde, hem iltihapları azaltma yönünde, hem şekerlenmeyi önleme yönünde çoklu bir faydası var. Bu nedenle menülerimize özellikle böyle sıcak tükettiğimiz etli yemekleri, çorbalara ki en çok yakıştığı yemekler sıcak tavuk yemekleridir, sulu tavuk yemekleri, sulu et yemekleri ve bir de çorbalardan domates çorbasıyla en çok yakıştığı bana göre balkabağı çorbası ve mercimek çorbası. Ama hemen hemen her şeyde tüketebiliriz ama bizim o meşhur dörtlü karışım var. Yarım fincan kadar veya yarım kupa kadar yoğurdun içine bir çay kaşığı zerdeçal, çeyrek çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı üzüm çekirdeği, bir çay kaşığı çörek otu gibi, senin biraz önce söylediğin gibi bir çay kaşığı da keten tohumu öğüterek koyarsanız size alın bir dörtlü beşli muazzam karışım. Ama zerdeçalı bir şekilde sisteme daha çok sokmanız lazım.